Ramazan ayının ruhunu konuşacağız inşallah. Hocam hoş geldiniz. Mecit Ömür Öztürk hocamla Ramazan ayının bize kattığı değerler ne, faydalar ne, toplum yaşantısına kattığı değerler ne? Sadece bu dünya hayatına değil, ahiret hayatımıza da yatırım yapıyoruz Ramazan ayında. Bunlar nasıl oluyor? Sizin gözünüzden Ramazan nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ramazan ayı kafamda bir kelimeyle denk geliyor. Yapmamak. Diğer aylarda, diğer ibadetlerde yapmak mevzu bahistir. Namaz bir şey yapmaktır, zekat bir şey yapmaktır. Fakat oruç bir şey yapmamaktır. Bir şey yapmamak aslında çok üstün bir şeydir. Mesela Cenab-ı Allah'ı tarif ederken Cenab-ı Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu söyleriz. Zamandan münezzeh olduğunu söyleriz. Bazı alimlerimiz bir gerçeğe parmak basarak Cenab-ı Allah hareketten münezzehtir demişler. Çünkü hareket gelişmeye çalışmanın bir işaretidir. Olgunlaşmamış olmanın bir işaretidir. Güzel bir şeydir ama sonuç itibariyle kemaldeki bir varlıkta hareket olmaz. Sükun olur. Bizim hayatımız da hep yapmak üzerine kurulu. Yapınca çok hastalıklar meydana geliyor. Riya gibi, gösteriş gibi, kibir gibi, yani yapmalardan kaynaklı çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Hırs mesela bir şey yapınca olabilen bir şeydir. Artık biraz yapmamaya ihtiyacımız var. Cenab-ı Allah'ın ikramı bu orucu bize farz kılmış. Serbest bıraksaydı birçok insan bundan mahrum kalacaktı. Bir şey yapmayarak Cenab-ı Allah'ın aslında hareketten münezzeh oluşuna bir vurgu yapıyoruz. Samediyetine bir vurgu yapıyoruz. Cenab-ı Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. İnsan oruç çerçevesinde geçici bazı şeylerle muhtaçlık ilişkisini keser. Yeme içmeyle ihtiyaç ve muhtaçlık ilişkisini geçici olarak keser ve Cenab-ı Allah'ın samediyetini anlar. Ramazan'ın çok hikmetleri, faydaları, orucun bedene, ruha katkıları anlatılırken aslında iki görüş oluşuyor burada. Bazıları diyor ki bu kadar hikmete, faydaya gerek yok. Yani vücudumuzda şu katkıları var, nefsimize şöyle terbiyedir gibi, buna gerek yok. Allah yasaklamış, bir kural koymuş. E, asıl olan bunu ihlaslı bir şekilde yerine getirmektir. Fazla işin faydalarını gündeme getirmeye gerek yok diyorlar. Bazıları da e, toplumun bu ibadeti anlaması için Ramazan'ın birçok faydasından bahsediyorlar. E, özellikle bedene olan, orucun insan sağlığına olan faydalarından bahsediyorlar. Ben aslında e, orucun faydalarının e, insanları oruca ikna etmekten daha çok Cenab-ı Allah'ı tanımamıza yarayacak kısmını önemsiyorum. Cenab-ı Allah insanlara zararlı bir şey emretmediğini, emrettiği şeylere Cenab-ı Allah'ın ihtiyacı olmadığını, Allah bir ibadet emri veriyorsa onun insanın hem biyolojik hem manevi hem ruhani tarafına faydaları olduğunu anlamak bakımından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Cenab-ı Allah'ın biz hakim bir ilah olduğunu, hakim ismine sahip olduğunu, hakim aslında fayda ve gaye, maksat anlamlarına gelen bir kelime. Cenab-ı Allah bunu sadece İbadet olsun ben diyorum diye değil de insana dönük çok yararları vardır e, manasında gönderdiği için ibadetlerin faydalarını da gündeme getirmeyi ben zararlı ve yanlış bulmuyorum. Bu çünkü bizim Cenab-ı Allah'ı tanımamıza sebebiyet veriyor. Yüzlerce faydası sayılabilir ama benim e, kendi dünyamda nefsin e, terbiyesi diye tasavvufun ana bir konu olarak ele aldığı bu konuyu bir riyazat çerçevesinde Ramazan'ı değerlendirebiliriz gibi düşünüyorum. Yani fırsat bu fırsat. Zaten insan yemeden içmeden uzak durmuş, e, kötü söz konuşmaktan, boş işlerle uğraşmaktan uzak durmuş. E, Cenab-ı Allah'a gitgide yaklaşmaya çalışıyor. Acaba e, bunu eskiden çileler olurdu kırk günlük tasavvufta, çile kırk demek zaten. Niyazi Mısri Hazretleri kırk günlük çileye kırk defa girmiş. İnsanlar bu uzun yolculuktan arınarak berrak bir şekilde çıkıyorlar. Biz bunu bir fırsata çevirerek, fakat maalesef sofraların zenginliği bizi bundan biraz e, alıkoyabiliyor veya çok sosyal bir Ramazan geçiriyoruz bazen. E, bunlardan kendimizi biraz daha kenara çekip nefsimizin ıslahı için, kalbimizin aydınlanması için bunu kullanabilirsek, e, bir yılda otuz gün var, on günde biz eklesek, e, kırka çıkarsak bundan manevi olarak çok faydalanabileceğimizi düşünüyorum.
Peki pratik bilgiler olarak mesela nelere dikkat etmeliyiz ki faydayı arttıralım? İşte sofraları belki çeşit çeşitli yemekler yapmamalıyız gibi algıladım söylemlerinizden. Başka neler yapabiliriz? Hani böyle basit basit şu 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 hareketleri yaparsak Ramazan'ın ruhuna daha muvafık oluruz, daha hissederiz diyebileceğiniz tavsiyeler var mı?
Yani burada biz açlığı e, hissetmek lazım aslında biraz. Yani bazı e, öneriler açlığı hissetmeyecek şekilde bize taktikler veriyorlar. İyi de oluyor. Yani e, Allah bizim eziyet çekmemize muhtaç değil tabii ki. Fakat şu açlık denen duyguyu birazcık e, hissetmeye de çalışmakta fayda var. Açlık ilaçların başı diyor Mevlana Hazretleri. Yani büyük bir şifa diyor. Hatta bir menkıbe anlatıyor. Bir hak dostuyla talebesi çölde giderlerken birkaç gün geçmiş. E, talebesi ufak bir kısık sesle demiş ki efendim galiba aç kalacağız demiş. Hak dostu da demiş ki evladım demiş sen şimdi isyanı bastın ya demiş. Ona isyan diyor. E, seni kesin doyururlar demiş. Seni üzümsüz cevizsiz bırakmazlar. Çünkü açlık Allah'ın has dostlarının, kamil insanlarının e, rızkıdır. E, senin gibi ahmak bir dilenciye onu verirler mi? Sen isyan ettiğine göre seni kesin doyururlar diyor. <laughs> Yani özel insanların lütfu. Cenab-ı Allah sadece has ve seçkin kullarına bunu e, nasip etmiş.
Bir de rızkıdır diyor. Nasıl bir rızık var orada? Açlık has kulların rızkıdır dediniz ya.
Rızkıdır. Evet, evet, evet.
Yani oradaki rızkı nasıl görmeliyiz, nasıl okumalıyız?
Bu e, farklı bir şey gerçekten. Hazreti Peygamber Aleyhisselam da ben sizin bilmediğiniz bir surette doyuruluyorum diyor. Muhittin İbn Arabi Hazretleri bir dönem böyle çok az yiyerek gıdayı kesmiş gerçi. Sadece suyla bir süre geçirmiş bir altı ay kadar.
Ciddi kilo aldığını söylüyor kendisi. Yani ve şunu hissettim diyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın ben açlıkla doyuruluyorum hadisi bende biraz tezahür etti. Bunu yaşamaya başladım diyor. Yani bir şey yemememe rağmen bir gıda geliyor. Biz gıdaları illa soframızda olan gıdalar gibi algılıyoruz. Mesela havayla Cenab-ı Allah'ın insanı besleyebileceğini, başka insanların bakışlarıyla doyurabileceğini, bazı duyguların insanın açlık sancılarını da dindirebileceğini pek düşünmüyoruz. Yani illa gıdayla insan doyar diye bir determinist bir mantığımız var. Halbuki bazen insan birçok şey yer ama açlığı devam eder. Bazen bir şey yemez ama hiç açlık hissetmez. Bu açlık ve tokluk Cenab-ı Allah'ın kararını verdiği şeyler insan hakkında. Dolayısıyla burada illa gıda diye bir şey şartı yok ve açlık da bir gıda. Sadece mide açısından değil, yani kalbin gıdası, ruhun gıdası. Mide vazifesine ara verince diğer latifeler, işte nefs, kalp, ruh, ahfa, hafi, onlar rızıklanmaya başlıyorlar. Mide dolduğu zaman da onlar aç kalıyorlar. Yani aslında açlığın merkezini değiştiriyoruz. Normalde mide doluyken diğer latifeler aç. Bu sefer mideyi boş bırakarak diğer latifeleri doyuruyoruz. Asıl doygunluk açlıkta yatıyor aslında.
O zaman hazır fizik beden dinleniyorken, yani açken, sindirim sistemi çalışmıyorken diğer duygularımızı beslemek için başka neler yapmalıyız? İşte zikir çekmeliyiz, Kur'an dinlemeliyiz, okumalıyız, yardımda, infakta bulunmalıyız. Başka neler tavsiye edersiniz? O duyguları daha da böyle hazır fizik beden dinleniyorken neler yapabiliriz?
Evet. Yani Kur'an-ı Kerim tabii Ramazan'da indirilmiş ve en iyi de Ramazan'da anlaşılabilir. Yani o zemin Ramazan'da kuruluyor. E, aslında biz açlık için değil de Kur'an-ı Kerim'in inişi için kendimizi aç vaziyete getirip onu almaya hazırlanıyoruz. Asıl maksat o. Yani Kur'an-ı Kerim merkezli bir ay, Ramazan ayı. Madem bedende bir dinginlik var, bu hakikatleri bir de aç karınla, aczimizi hissederek, zayıflığımızı hissederek Kur'an hakikatlerini sadece kıraati değil tabii ki manasına da yönelerek Kur'an'la bir temas kurmamız gerekiyor. Çünkü insanın midesi doluyken, hayatında bir sıkıntısı, bir acziyet hissedecek bir durumu yokken Kur'an hakikatleri ona çok hitap etmiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bir insan profili var. Bir ayette diyor ki insan zayıftır, zayıf bir yaratılıştadır diyor. Başka bir ayette aciz olduğunu söylüyor. Başka bir ayette zor bir hayata geldiğini söylüyor. Başka bir ayette duaya muhtaç bir varlık olduğunu söylüyor. Ama bunları biz işlerimiz yolundayken ve karnımız e, tokken hissedemiyoruz. Bu acizlikle aynı metinleri okumamız lazım ve insanın aciz bir varlık olduğunu ifade eden Kur'an-ı Kerim'i kendi acizlik hislerimizle görmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'e yönelmekte Elbette bence Ramazan'da çok fayda var. Allah bize de nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Tabii Kur'an-ı Kerim'e yönelip orada bizim hani insan ilişkilerinde nelere dikkat etmemizle ilgili de bilgileri belki Ramazan ayında daha fazla hayata geçirmek gibi bir refleksleri de yerleştirmemiz daha kolay olur mu? Yani işte zekatı vermek. Zaten bu bana ait değil ki daha rahat hisseder miyiz? Zekat onun için mi daha çok Ramazan ayında veriliyor? Aslında bir yıllık kazancın bir bedeli ama daha çok bunlar hep Ramazan ayında. İşte sadaka daha çok Ramazan ayında, fitre Ramazan ayında gene. Yani zaten o acizliğimi görmüşken, fizik bedende bu kadar yemekle içmekle uğraşmıyorken bir kat daha acizliğimi görmek ve bana ait değilmiş bilgisini yerleştirmek mi? Bu ibadetleri de yapmak. O konuda ne dersiniz?
Evet, yani Hazreti Peygamber Aleyhisselam fakirlerden, yoksullardan, toplumun alt kat tabakasından ayrılmaması gerektiğine dair bazı ayetler gelince Hazreti Peygamber Aleyhisselam hayatında iki değişiklik olmuş. Bunu sahabe-i kiram anlatıyor. Birisi diyor, eskiden diyor biz onunla, onunla otururduk diyor, sohbet ederdik diyor ama fakat dizlerimizin arasında bir mesafe mutlaka olurdu. Fakat bu kişilerden ayrılma manasındaki ayetler geldikten sonra dizleri dizimize bitişik olarak otururdu. İkinci değişiklik de normalde o bizimle otururken bir işi olduğu zaman kalkar giderdi. Fakat bu ayetlerden sonra biz o meclisi boşaltmadan yanımızdan kalkmamaya başladı. Yani en son kalkan o olurdu. Çünkü onlardan ayrılma ayeti ne çok ciddiye aldığı için onlarla beraberliği son dakikasına kadar sürdürürdü. Dolayısıyla bu zekat gibi ibadetlerde aslında fakirleri Ramazan'a ortak etmek ve bir statü olarak, toplumsal statü olarak iftar masalarında toplumun fakir kısmından kimse yoksa bu sofralar hep yadırganmıştır maneviyatta. Bereketsiz sofralar olarak addedilmiştir. Yani üst düzey bir sofra olmaz. Herkes olur. Fakirler de olur. Yani onları mahrum bıraktığımız bir sofra olmaz. Tabii ki biz acziyetimizi aslında o açlıkla fark ettiğimiz için verdiğimiz zekatın bir ihlası oluşmuş oluyor. İşler yolundayken ve tok karınla, sağlıklı bir bedenle insan zekat verirken şöyle bir hissiyata kapılabilir. Yani ben bana ait olan bir şeyden bir fedakarlık yapıyorum gibi geliyor. Fakat Ramazan'da insan kendisinin de kendisine ait olmadığını, Cenab-ı Allah izin vermeyince yemek bile yiyemeyeceğini, bunu fark ederek verdiği bir zekatta aslında ben bana ait olan bir şey vermiyorum. Ben fakirin zengindeki hakkı olan, Cenab-ı Allah'ın hakkı olan, benim olmayan bir şeyi veriyorum. Ben malımı temizlemeye çalışıyorum. Zekatla temizlemek kelimesi zaten aynı yerden gelir. O yüzden zekat verilen kişiye teşekkür edilir. Normalde bir teşekkür beklemek şöyle dursun. Onlara minnet edilir. Siz olmasaydınız kime verecektim denebilir. Kendi parasını kendisinin olmadığını kavrayan birisi yavaş yavaş kendi bedeninin de kendisine ait olmadığını anlar. Bedeninde bir arıza olunca da psikolojik bir yıkım yaşamaz. Bir adım ileride kendi ailesinin de kendisine ait olmadığını anlar. Orada bir kayıp yaşarsa onun da bir emanet olduğunu fark eder. Aslında hepsi Ramazan'ın kurduğu bir atmosferden başlıyor ve E, manevi büyüklerimiz bir kişi Ramazan'ı nasıl geçirirse genellikle bir yılı da o maneviyatla geçirir demişler. O yüzden orayı da hep üst düzeyde tutmaya çalışmışlar. Yani zekatı da, fitreyi de, daha diğer ibadetleri de oraya yoğunlaştırmaya çalışmışlar. Namazı orada daha çok kılmışlar.
Ki bütün sene öyle geçsin inşallah.
Bütün seneye sirayet etsin diye.
İnşallah. İnşallah bizim için de öyle olur. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Hayırlı Ramazanlar olsun efendim. İyi günler.